Merhaba sevgili gençler. Sonuçların açıklanması ile birlikte tercihlerle ilgili hummalı bir çalışma başladı. Tercih dönemi resmi olarak 5 Ağustos'ta başlayacak olsa da şimdiden tüm öğrenciler tercihlerini şekillendirmeye çalışıyor. Bu süreçte birçok ayrıntıya dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Bu ayrıntılardan biri de bazı bölümlere getirilmiş olan başarı sırası şartı. Bazı öğrenciler tercih yaparken başarı sırası şartı olduğunu unutuyor ya da bilmeden tercihlerini yazarak boş tercih yapabiliyor. Başarı sırası şartı olan bölümlerle ilgili birçok soru var. Puanım yetiyor, önceki senelere göre sıralamam da tutuyor, bu bölüme girebilir miyim şeklindeki sorularınızın cevabı hayır, giremezsiniz. Çünkü önceki senelerde sıralama şartı daha farklı olabilir ve sıralamalar değişebilir. Bu nedenle 2018, 2019 ya da 2027 değil 2021 yılına bakmanız gerekiyor. 2021'de yayınlanan ve güncel olan başarı sırası şartlarına uygun tercih yapmanızda fayda var. Bu kısa bilgiyi verdikten sonra hangi bölüm bu sene hangi sıralama şartıyla alım yapıyor bunlardan bahsedelim. İlk olarak hukuk fakültesi ile başlayalım. Hukuk fakültesinin en düşük başarı sıralaması şartı 125.000. Yani puanınız yetse bile sıralamanız en kötü 125.000 olmak zorunda. 125.000 birinci bile olsanız o bölümü tercih edemezsiniz. Bir diğer bölüm ise mühendislikler. Burada en düşük başarı sırası şartı 300.000 olarak belirlenmiş durumda. Ayrı bir parantez olarak ziraat, su ürünleri ve orman mühendisliği bu şarttan muaf. Başarı sırası şartı olan bir diğer bölüm de mimarlık. Sayısal puanıyla alım yapan mimarlıkta bu şart 250.000 olarak belirlenmiş. Yine en çok tercih edilen ve özel üniversitelerde de talep gören tıp fakültesinden bahsetmek istiyorum. Tıp fakültesinde de niteliğin artması amacıyla 50.000 başarı sırası şartı var. Sıralamada 50.000'in altındaysanız tıp fakültesi tercih edemezsiniz. Bir başka popüler bölüm ise eczacılık. Eğer eczacılık okumak istiyorsanız tercihlerinizi yapmadan önce ilk 100.000'de olduğunuzdan emin olun arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi bir kişi bile geride kalırsanız tercih edemiyorsunuz. Tercih listenize yazsanız bile bu tercihiniz geçersiz sayılıyor. Başarı sırası şartı olan bir başka bölümde diş hekimliği. Buradaki sıralama şartı ise 80.000. Son olarak başarı sırası şartı olan bölüm öğretmenlikler. Tüm öğretmenlik programlarında ilk 300.000'e girme şartı var. Yetenek sınavıyla alım yapan beden eğitimi öğretmenliği, müzik öğretmenliği gibi bölümler için de bu sıralama şartı geçerli. Yani öğretmen olmak istiyorsanız mutlaka ilk 300.000 içinde olmanız gerekiyor. Evet sevgili gençler, bu sene yayınlanan başarı sırası şartları bu şekilde. Bu sıralamalar değişir mi diye soranlar da oluyor ancak bu saatten sonra böyle bir şey söz konusu olmayacaktır. Bu nedenle tercihlerinizi yaparken bu şartları göz önünde bulundurun ve boşa tercih yapmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve mutlu kalın.